Olarak bir süre sizlerle olacağız. Umarım hep birlikte güzel, keyifli, eğlenceli anlar geçiririz. Şimdiden
Aşkın katil sensin.
Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mıyız? Göreyim bakayım bir. Aranızda olabilir mi acaba? Bir bakın bakalım şöyle aramıza bakalım. Orada mı oturuyor yoksa? Ha? Şşt, ses yapmayın arkadaşlar. Herkes heykel olsun. Her... Parmağı yukarıda. Arda gibi bizim Arda. Oo, sen Arda'yı tanıyor musun ya? Tanımaz mıyım ya? Dermi sallıyor. Ah yoksa bu heykel değil mi? Yok heykel heykel. Sen yanlış görmüşsün ya. Hop.
Müzede heykeller her gece canlanır, her gece canlanır. İnsanlar gelince donatılır. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince. Dedim döndüm, seni yolda gördüm o. Dolu ellerim bilenler var mı birlikte? Uğraştım deli gibi, hala son bir sözüm var. Her anın aklımda, her kıvrımın.
Abi çok iyi geçti ya. Bence en iyi il Türkiye'de Ordu. Adım Mümin. Ee, buraya geldiğimde bayağı iyi, eğlenceli değildi. Hazırlıklar vardı. Sonradan her taraf çok eğlenceli olmaya başladı. Yani e, burayı yapana tebrik ediyorum.
İbiş de Memi Solomon Usta, daha doğrusu unutturulan ustalar.
Güzeldi. Böyle şişme havuzlar falan, buraya yeni açılan bazı yerlere böyle Ordu Belediyesi'nin güzel etkinlikler yapması insanların hoşuna gidiyor.
Efendim, hak dostum hak diyerek başladık söze. Hikayemizin tarifini aldık, geldik huzurunuza. Her ne kadar sürçülisan eylersek, yani sizi üzecek, kıracak bir kelam edersek, şimdiden affola.
Yani böyle şeylerin devam etmesi çocuklar için, benim için, bir sürü bir sürü gençlik için çok eğlenceli, güzel bir şey.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu etkinliklerde Ordu'nun, Ordu Belediyesi'nin devam etmesi çok iyi olur. İnşallah devam eder.
Orada şey trambolinde oynadım. Pamuk şeker falan aldım. Yüzümü boyattım. Çok eğlendim. Çok güzeldi. İyi ki yapmışsınız. Biz e, burada piknik kurduk.
Kim söyledi?
Oyunlar oynadık. Parka gittik.
Arkadaşlar peki bir daha.
Böyle yani. Oyun oynuyorum. Ee, başka pamuk şeker yiyorum, o kadar. O kadar.
İlk önce bir şeyler yedim. Sonra haberi duyunca parka geldim. Parktan sonra da buraya geldim işte. Burada şu an çok eğleniyorum. Ve çok güzel eğleniyorum işte.
Eğlendim.
Neler yaptın?
Çok eğlendim. Teşekkür ederim hepinize.
Neler yaptın?
Yüzümü boyadım. Şimdi şişme, şişme havuzunun sırasını bekliyorum.
Kocaman bir alkış kendinize.
Evet, hafta sonu güzel bir etkinlik. Nasıl geçiyor çocuklar için?
Valla güzel geçiyor. Çocuklarımızın içi iyi, e, yani eğlenmesi için iyi hafta sonu olduğu için. Böyle etkinliklerin her zaman olmasını isteriz. Ev, evlerimize de yakın. Buralarda önceden öyle bir şey yoktu. E, öğretmenlerin oradaki parka gidiyorduk, götürüyorduk. Çok uzaktı bizim için. Çok çok iyi oldu yani bizim için. Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Arkadaşlar şu meraklıya kocaman bir alkış yapalım bakalım.
Çok güzel bir çocuklar için çok güzel bir etkinlik yapılmışlar. Allah razı olsun yapanlarından.
Hop. Aa, çok teşekkür ediyorum.
Yani çocukların her şey çocuklar için yapılmış.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsunlar diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Meraklı, ben seni yine alacağım, tamam mı? Arkadaşlar şuna bir alkış yapın da gitsin artık.
Evet, güzel bir hafta sonu çocuklarımızı getirdik. Eğlensinler diye. Hep bunlar için yapıyoruz.
Görüşürüz. Çıkınca konuşuyorum. Ama bu eldivenleri elime taktım.
Ee, büyüğüm üçe gidiyor, küçüğüm ana sınıfına gidiyor. Şenlik var dediler, geldik. Pamuk şekeri yediler, oyunlar oynadılar.
Ben de bilmiyorum niye konuşamadığımı.
Eğleniyorlar. Şimdi yüzlerini boyayacaklar, öyle.
Sihirli eldivenler işte. Ben bu eldivenleri takıyorum ve oyun başlıyor.
Güzel bir etkinlik olmuş. Teşekkür ederiz belediye, herkese.
Hadi bakalım başlayalım. Koç.
Selamün aleyküm diyorsunuz.
E, tamam. Selamın, selamun aleyküm usta.
Aleyküm selam usta. İşte çalışmak bize. Yani para nasıl kazanılır, nasıl çalışılır bunu bileceksin. Zaten bulduğum için bu yirmi lira benim.
Hayır, olmaz. Bu yirmi liranın sahibi biz değiliz.
Guli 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 ram sam sam agapi agapi guli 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 guli.